Evet, Ceyhun kardeşim, Rabbim hayrını kabul eylesin. Ancak Mesut kardeşimizi de unutmuyoruz. Mesut Adıyaman, Allah hayrını kabul eylesin. Bu hayrat, evet, merhum Abdülveliyev ve merhume Nigar Halilova adına yapıldı. Yine Afrika'da, Orta Afrika, Çad ülkesi, mübarek bir günde, Cuma günde, evet bugün cum- günlerden Cuma. Yine hayırlı bir iş için buradayız elhamdülillah. Kadriye Gencer ablamız, bu bir değil, iki değil. Daha çok bir, daha önce birçok yerde elhamdülillah ismini andık. Ve Gencer ailesi, Cambaz ailesi, Allah hepinizden razı olsun. Ölmüşlerinize rahmet eylesin. Özellikle Mustafa amcamız yakın zamanda kaybettik. Allah rahmet eylesin. Orta Afrika'dan, Çad'dan size selam olsun. Allah hayrınızı kabul eylesin. Özellikle Ümit kardeşim. Tekrar tekrar başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ee, yakın zamanda valideni kaybettin. Rabbim sana, babana ve diğer ailenizin fertlerine hayırlı, sağlıklı, huzurlu ömürler versin. Ve güzel bir amel işledin. Senin sayende, evet merhumenin sayesinde ve diğer aile efradın sayesinde bu bölge temiz bu suya kavuştu elhamdülillah. Allah hayrınızı kabul eylesin inşallah. Orta Afrika Çad ülkesinden sizlere selam olsun. Türkiye'ye selam olsun. Azerbaycan'a selam olsun. Mısır'a selam olsun. Neden söylüyorum? Gördüğünüz gibi Türkiye, Mısır, Çad, Azerbaycan kardeşliği. Evet, bu eser bu dört ülkenin katkılarıyla meydana geldi elhamdülillah ve bugün muhteşem bir açılışı var. Muhteşem bir topluluk var. Burada hem Kur'an-ı Kerim dağıttık elhamdülillah, hem kuyumuzu açacağız. Vesile olanların başında Mesut kardeşim ve Ceyhun kardeşim. Allah hayrınızı kabul eylesin. Ve bu hayrat gördüğünüz gibi merhume Hüküme Celil, merhume Reyhan Mehmet, merhume Nadia Muhammed, Ceyhun Halilov ve Mesut Adıyaman tarafından yapıldı. Merhumelerin ruhuna ait. Rabbim merhumeleri de bizleri de hepimizi de cennette Kevser suyu içmeyi nasip eylesin inşallah. Burası bir bayan Kur'an-ı Kerim medresesi. Hocadan bir de dua alalım. Sonra hayratın suyunu görelim ve bir başka bölgeye ulaşalım inşallah.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا إلا قضيته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.
Ya Allah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.